Veya bağlacının bulunduğu bir önermenin doğruluk değeri 0 ise buradaki önermelerin her birinin doğruluk değerinin 0'a denk olması gerekmektedir. Buradan R'nin doğruluk değeri 0, P'nin değili 0'a denk olduğuna göre P 1'e denktir. S'nin doğruluk değeri 0'dır. Verilen ifadeler yerine yazılırsa birinci maddede R önermesinin doğruluk değeri 0, R'nin değili 1'e denktir. Bu durumda önerme 1 veya geri kalan parantez içerisindeki ifadeyi incelemeye gerek yoktur. Çünkü veya önermesinde önermelerden bir tanesinin doğruluk değeri 1 ise önermenin doğruluk değeri daima 1'e denktir. İkinci ifadeye bakılırsa R önermesinin doğruluk değeri 0, P önermesinin doğruluk değeri 1, S'nin değili önermesinin doğruluk değeri 1'dir. 1 ve 1 önermesinin değeri 1 olduğundan bu önermenin de doğruluk değeri 1'e denktir. Üçüncü ifadeye bakıldığında S önermesinin doğruluk değeri 0 ise S'nin değili önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Yine parantez içerisindeki ifadeye bakmaya gerek kalmadan veya önermesinde önermelerden bir tanesinin doğruluk değeri 1 olduğundan önermenin doğruluk değeri 1'dir. P önermesinin doğruluk değeri dördüncü ifadede 1'e denk olduğundan 1 ve R'nin değili 1'e denktir. R önermesi 0'a denk olduğundan S'nin değili 1'e denktir. Önermenin sonucu parantez içerisindeki önermenin sonucu 1 ve 1 ve 1 önermesinin doğruluk değeri 1'e denktir. 1'in değili 0'a denktir. Bu durumda birinci, ikinci ve üçüncü önermelerin doğruluk değerleri 1'e denktir. O halde doğru cevap D seçeneğidir.